Bu tarafta da mesela bizim ultra yastık spreyimiz var. Bu ultra yastık spreyi lavanta kokulu. Bunu kullandığınız zaman anında esner. Altında da mesela elde yıkama var. Bunu ben size vereyim. Var mı efendim?
Bunlar ne acaba biliyor musun?
Bunlar efendim Auran Kozmetik olarak Kayseri'de bir üretici firmayız biz.
Ver de Pınarbaşı'na götüreyim.
Yunus, ben şunları arabaya atayım da gel.
Şu an Kayseri Gastronomi Günlerinde kadın kooperatifleriyle beraber ürünlerimizi açtık tezgahımızda. Kadın istihdamına ve kadının toplumdaki yerine değer veren bir firmayız. Halihazırda bünyemizde de çalışanların yüzde sekseni hanımefendilerden oluşuyor ve biz bu kadınlarımızı, özellikle de kooperatiflerimizi desteklemek namına ürünlerimizi hazırlayıp kendilerine teslim ettik ve kendileri bu ürünleri satarak kooperatiflerine bir gelir elde edecekler. Bizler bu süreç içerisinde elimizden geldiğince kadın kooperatiflerimizi, kadınlarımızı, üretken hanımefendileri elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz. İnşallah firmamızın vizyonunda bu şekilde, bu doğrultuda daha ileri taşımayı hedefliyoruz.